Efendim selamlar sevgiler, haftalık bilgi kuşağına hoş geldiniz. Bu hafta sizlerle birlikte World of Warcraft'ta yaşanan ilginç bir olayı sizlere anlatacağım. Bu olay ne mi derseniz eğer, sanal dünyadan gerçek hayata diyebiliriz. Çünkü evliliğe giden bir yolu sizlere anlatacağım şimdi. Dijital dünya sadece sanal değil, aynı zamanda gerçek dostluklar ve hatta aşkların da filizlendiği bir yer haline gelebiliyor. İşte tam bu noktada iki bin yedi yılında World of Warcraft adlı popüler M M O R P G oyununda yaşanan unutulmaz bir olaya giriyoruz. iki bin yedi yılında World of Warcraft dünyasında birbiriyle rastlaşan iki oyuncu oyun içindeki maceralarını paylaşmaya başlar. Karakterlerinin yanı sıra gerçek kimlikleri de birbirlerine sır olur. Ancak zaman içinde oyundaki dostlukları gerçek hayata sıçrar. İki oyuncu sanal dünyanın ötesinde birbirlerine aşık olurlar. Birbirlerini tanımaya devam ettikçe bu iki oyuncu gerçek hayata geçiş yapma kararı alırlar. Online dünyadan kopan bu çift oyunun dışında da bir araya gelir ve gerçek bir ilişki başlatır. Daha sonra bu ilişki World of Warcraft dünyasında başlayıp gerçek hayata taşınan evlilikle sonuçlanır. Bu olay sadece iki oyuncunun değil, aynı zamanda oyun topluluğunun da dikkatini çeker. World of Warcraft sadece oyun olmanın ötesinde bir deneyim sunarak insanların hayatlarını değiştirebilecek bir platform olduğunu kanıtlar. Diğer oyuncular da bu hikayeden ilham alır ve benzer bağlantılar kurma umuduyla oyun dünyasında arayışa girer. Ya burada çok kısa bir parantez açmak istiyorum ama bu böyle oyundan ya çok küçük bir ihtimal bu Harun abi de çıkabilir. Bu yani ne bileyim, bu umut da oyun dünyasında arayışa girmek garip geldi. Neyse devam edelim. Sonuca gelecek olursak eğer World of Warcraft sadece fantastik bir evrene yolculuk etme imkanı sunmakla kalmaz, aynı zamanda gerçek hayat ilişkilerinin de temelini atabilir. Bu olay oyun dünyasının ne kadar çeşitli ve etkileyici olduğunu gösteren bir örnektir. Sanal dünya bazen gerçek duyguların ve ilişkilerin yeşermesine zemin hazırlayabilir. Yani ya efendim millet belki de hayatının aşkını World of Warcraft'ta bulabiliyor. Gördüğünüz üzere garip bir olay. iki bin yedide yaşanmış bir olay. Acaba bu çift nedir, kimdir? Tabii ki de o kadar da bilmiyorum. Ama ben bunu bir araştırayım, bir bakayım yaşıyorlar mı, hayattalar mı, Instagram profilleri var mı, ne yapıyorlar, ne ediyorlar? Bir merak edersem bir böyle bir açıklamaya falan yazarım. Evet, videoyu beğendiyseniz lütfen beğenmeyi unutmayın. Ayrıca farklı bir video fikriniz varsa, bak oyun dünyasında böyle oldu, şöyle oldu, bak buna bir bakabilirsin dersen eğer bunu da yorum olarak belirtirsen sevinirim. Evet, kendinize iyi bakmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.